Şaşırtıcı. Hızlı mı gideceksin sen? Tamam. Tamam. Bu yıl içerisinde elektrikli otomobilleri Türkiye'de çok daha fazla göreceğimizden sık sık bahsettik. Zaten kanalın bir önceki videolarında da yeni elektrikli modeller, özellikle mikro otomobilleri artık böyle yollarda görmeye hazırlandığımızı ve ilk modelleri de yakından incelediğimizi sizlerle paylaşmıştık. Şu an yanımda duran Silence modelini de ilk kez beraber yakından bakacağız. Çünkü bu model aynı zamanda marka içinde dört tekerlek bazında ilk niteliğinde. Silence markasını biliyorsunuz Türkiye'de e, motosiklet modelleriyle görüyoruz. Ama şu anda artık mikro otomobille şehir içerisinde bir e, yolcu taşıma aracı olarak kullanılacak. Ve bu da e, marka içinde bir heyecan aslında. Tabii ki bizim için de heyecan verici. Bu videoda kendisiyle bir tanışıyoruz ve ilk sürüşünü yapacağız. Bakalım, ben de çok heyecanlıyım. Bize nasıl tepkiler verecek? Evet, şöyle kameranın arkasına birlikte bir geçelim ve otomobili şöyle dış gözden beraber yan yanaymış gibi inceleyelim. Bu videoda bu şekilde kameranın arkasından konuşarak size otomobilden bahsetmeyi tercih ettim. Hem biraz alan sıkışıklığından ötürü hem de bu tarzda şöyle ilk kez bir birlikte deneyimleyelim istedim. Eğer e, Ozancığım böyle iyi gidiyor, bunu seviyoruz derseniz onu da yorumlarda belirtirsiniz. Bir dahaki videolarda da yine bu şekilde temelde konuşabiliriz otomobilleri. Silence S dört olarak geçiyor ve bir mikro otomobil. Mikro otomobiller artık bildiğiniz gibi e, hayatımızda daha fazla var. Aslında Uzak Doğu'da, Japonya'da bu oturmuş bir kültür. Ama bizde daha yeni yeni böyle elektrik mobiliteyle birlikte daha fazla gelmeye başlıyorlar.
Bu modelle ilgili bilmeniz gereken ilk şey Avrupa üretimi olduğu. Bu da aynı zamanda Çin'den gelen elektrikli otomobillere uygulanmış ek gümrük vergisinden kaçabildiği anlamına geliyor. Tıpkı trafikten fıt fıt kaçabildiği gibi. Yani burada bir fiyat avantajı olacak gibi görünüyor. Tabii ki bunu fiyatı ve diğer detayları videonun ilerleyen dakikalarında da konuşacağız ama ilk bilinmesi gereken şey aslında bununla ilgili. İspanya merkezli bir marka ve üretici Silence. Tıpkı motosiklet modellerinde olduğu gibi burada S sıfır dörtte de benzer senaryo karşımızda olacak. Silence S sıfır dördün aslında ilginç tasarım detayları var. Sizlere şöyle göstermek istiyorum. Şu anda gördüğümüz yüzdeki ana gözler aslında gündüz farlarına ait. Ama onların altında alıştığımız gibi bir ana led farımız yok. Buradaki far grubu doğrudan merkeze gizlenmiş. Gördüğünüz gibi doğrudan altlı üstlü iki mercekli olmak üzere merkezde tek bir farımız var.
Ve diğer yanında da yine onu ay şeklinde saran iki parçalı yine bir gündüz farımız var. Aslında otomobilde toplamda dört tane gündüz farı vardı diyebiliriz. Ana ışıklandırmanın merkezde konumlanıyor olması da zaten Silence'ın motosiklet modellerinden gelen de bir genetik. Otomobilin ön bölümünde, yani bir katman üstünde, burada kaput diye görebiliriz aslında bu kısmı. Şarj edeceğiniz, bataryaları şarj edeceğiniz giriş ve silecek suyunu koyacağınız bölüm karşımıza çıkıyor. Bunu da içeriden normal bir otomobilin kaputunu açar gibi bir mandalla açıyorsunuz ve kolaylıkla tek giriş üzerinden iki farklı bataryayı şarj edebiliyorsunuz. Bu da tabii ki önemli özelliklerinden bir tanesi S sıfır dördün. Bu arkadaşa yandan baktığımızda aslında ebatlarını hissettiren bir minnoşluğu var. Toplamda iki metre otuz santime yakın bir uzunluğu var. Bu ne demek derseniz, bu çok sıkışık yerlerde aynı bir motosiklet kullanıyormuş gibi paralel park yapabileceğiniz anlamına geliyor. Ve şu anda fotoğrafta gördüğünüz gibi bu özelliği ben S sıfır dörtte de İstanbul sokaklarında çok keyifli bir şekilde denedim. Gerçekten motosiklet kullanıyormuş gibi hiç arkanıza bakmadan dikey şekilde bir yere girip işinizi halledip yolunuza devam edebiliyorsunuz. Tabii ki bu segmentte çok fazla seçenek var. Bunu tartışmayacağım. Her modelin kendine özgü bazı dinamikleri oluyor, bazı nüansları oluyor. E biz bunlara tuzu biberi diyoruz, onu daha tatlı kılıyor. S sıfır dördü daha tatlı kılan ve benzersiz kılan özelliği ise kesinlikle batarya tarafında. Otomobilde aslına bakarsanız elektrikli motosiklet modellerine alışık olduğumuz taşınabilir batarya sistemini entegre etmişler. İki farklı batarya sistemi olduğunu söyledik, sağda ve sol tarafta. Bunları içeriden çok kolay bir şekilde bir mandalla şasiden ayırabiliyorsunuz ve taşımak da çok kolay çünkü bavul tipinde bir sistem yapmışlar. Buradan çekme kolunu yukarı kaldırıp kolaylıkla evinize, salonunuza götürüp şarj edebilirsiniz. Bataryalarında kırk bir kırk bir toplamda seksen iki kilogram olduğunu da burada belirteyim.
Şimdi içeriye girdiğim ilk andan itibaren size hislerimi aktarmak istiyorum. Şimdi alan olarak bence güzel, yani tatmin edici segmentine göre. Burada bagaj, aynı zamanda bavul, büyük bavullarınızı falan koyabilmeniz için çok güzel bir alan var. Yani bunun benzer detayını Citroen Ami'de de görmüştük mesela. O noktada bence gayet başarılı. Burada bir şifre kombinasyonu olacak siz bu otomobili satın aldığınızda. Bu gördüğünüz tuşlar aynı zamanda e, aslına bakarsanız bir nümerik kod gibi düşünebilirsiniz. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı. Siz burada otomobil satın aldığınızda servisten dört taneli bir kombinasyon tercih edeceksiniz. Örneğin bu e, prototip araçta e, kombinasyon işte bu şekilde tercih edilmiş. Bir kere buna, bir kere buna, bir kere buna, bir kere buna basaraktan e, kontağı aktif hale getiriyorsunuz. Yani bunu isterseniz siz farklı kombinasyonlarla dörtlü şekilde yaparak aktive edebileceksiniz. Yani bu ne demek? Anahtarla otomobili çalıştıramıyorsunuz demek. Ya bu bence çok ilginç bir detay. Bence çok güzel olmuş. Şimdi mesela birlikte deneyelim. Tabii prototip olduğu için biraz geç çalışıyor. Seri üretim versiyonunda bu e, çok daha hızlı ve efektif şekilde çalışacak. İlk başta e, start stop düğmesine basıyoruz.
Bu ses geldi. Sonra bir, iki, üç, dört. Şu an açıldı. Gördüğünüz gibi. Gayet iyi. Böyle ilginç bir özellik var. Açılma şekli var. Daha önce görmemiştik. Ya tabii mesela Ford Mustang Mach-E'de falan böyle kapıda var biliyorsunuz. Kapı sütununda böyle nümerik kod falan etkinlikleri var. Güzel yani detaylar. Hoş. Eski Amerikan otomobillerinde de vardı bunlar. Böyle bir otomobilde görmek farklı hissettirdi. Ne yalan söyleyeyim. Biraz da donanım konuşalım. Silence S sıfır dörtte elektrikli camlarımız var. Elektrikli aynalarımız var. Bunlar güzel özellikler. Klimamız var. Ee, bunu biraz kullandım. Yani böyle çok aşırı bir soğutma beklemeyin ama iş görüyor. Yani aşırı kötü değil. Onu söyleyebilirim. Üst versiyonlarda opsiyon olarak yedi inçlik multimedya ekran olacak. Şu an burada görmüyorsunuz çünkü bu versiyonda yok ama üstte olacak. İşte döşeme seçeneklerinde deriler var. E, o çok güzel. Süet detaylar falan işlemişler. O da çok hoşuma gitti. Böyle hem görünüşte iyi hissettiriyor hem de e, malzeme kalitesi, böyle dokunduğunuz yerlerin hissiyatını böyle bir katman daha yukarı çıkartıyor. Bunlar güzel detaylar tabii ki. Elektronik park frenimiz var. Tüm frenleri disk olarak geliyor. Set olarak A B S'miz var. Bunlar da e, otomobille birlikte gelen, paketle birlikte gelen detaylar arasında. Hani benim böyle keşke hani olsaydı dediğim ne var diye sorarsanız, yani belki e, bir park sensörü aradım yani diye söyleyebilirim. Yani geri görüş kamerası da yok çünkü. Yani park sensörü olsa hiç fena olmazmış. Belki ileride o da olabilir. üç yüz kilogramlık yük kapasitesi var bu otomobilin. Yani iki sürücü üzerine yüz elli kilogram gibi düşünebiliriz. yüz elli iki yüz kilogram gibi düşünebiliriz. Yük taşıma işte haddi de bu şekilde. Bunun sürüş kısmı da var ve ona geçmek için de aslına bakarsanız sabırsızım. Hadi birlikte bir turlayalım bakalım nasıl bir otomobilmiş ve böyle gerçekleştirdiğim elli kilometrelik sürüşten e, elimde biriken notları da sizlerle bir paylaşayım.
Evet, hadi bakalım. Prototip, prototip olduğu için. Prototip. Bu ses olmayacak yani. Hemen şöyle yola çıkayım ve e, böyle bir elli altmış kilometrelik sürüşün geri bildirimlerini de sizlerle paylaşayım. Avrupa'da iki farklı versiyonla satılıyor ve ilk versiyon on altı yaşında B bir ehliyetle e, kullanılabilecek bir e, kategoride aslına bakarsanız. sekiz beygirlik bir güce sahip, maksimumda kırk beş kilometre saat hızla limitli bir versiyon bu. Ama onun Türkiye'ye getirilmesi şu an için düşünülmüyor. İçerisinde bulunduğum üst versiyon, yani buna premium versiyon da diyebiliriz. E, beraberinde iki tane elektrik motoru ve e, iki tane bataryayı getiriyor.
Size bahsettiğim o biraz önceki sekiz beygirlik versiyonda da iki batarya var. Bunda da iki batarya var. Bu versiyonda e, çift elektrik motoru ile birlikte bizleri maksimum otuz beygirlik bir güç karşılıyor ama bu maksimum tabii ki böyle hani otomobilin genel dinamiklerdeki sürekli gücünü yaklaşık yirmi beygir olarak düşünebilirsiniz. Spor modunda böyle patlayıcı kuvvet olarak e, otuz beygirlik böyle maksimumda bir eğri sunabiliyor bu otomobil ve sürüş modları da buna paralel olarak çok ciddi değişimleri getiriyor. Yani şu an baktığınız zaman vites geçişlerinde sürüş modunda gizlemişler aslına bakarsanız. Vites geçişleri burada koldan yapılıyor ve yukarı çektiğinizde drive oluyor. İşte aşağı indirdiğinizde rear oluyor. Geriye gidiyorsunuz ve e, bu şekilde bu işi çözebiliyorsunuz. Yani sürüş modları da buraya gizlenmiş. üç mod arasında City, Eco ve Sport olmak üzere geçişler yapabiliyorsunuz. E, Eco modu sizi şehir içerisinde maksimum yetmiş kilometre saat ile limitliyor. Yine elektrikli otomobillerden alıştığımız gibi. Burada gücün de biraz tabii kısıldığı, maksimum menzil odağında gidebilmenizi olanak sağlıyor. E, City'ye giderseniz City sizi seksen kilometrede e, sınırlıyor. Ve e, daha üstüne spor moda gittiğiniz zaman artık maksimum tüm gücün aktarıldığı ve işte doksan, seksen beş, doksan e, kilometre saat hızların görülebildiği o limitlere erişebiliyorsunuz. E, otomobilin rejenerasyon tarafı, yani şu an prototip dinamikler olduğu için bence çok sağlıklı değil konuşmak ama şu an gördüğüm kadarıyla, yani benim test ettiğim kadarıyla e, sadece frene bastığınız zaman e, söz konusu. Yani e, bu otomobili ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman bir batarya dolumu yapılmıyor. E, o bence seri üretim versiyonda olabilir ama olmazsa da olması gerekiyor. E, çünkü sürekli frene basmanız gerekiyor rejenerasyonu aktif etmek için. Bu elektrik otomobillerden yani daha fazla ayağınızı gazdan çektiğinizde hani alabildiğiniz bir durum aslına bakarsanız. Yani bunun olması bence hayati derecede önemli. Şimdi e, bu elli kilometrelik sürüşte benim menzil oranları da tabii böyle bir yakalama durumları oldu haliyle. İstanbul içerisinde şu an kullanıyorum bu otomobili ve elli kilometrelik total rotamın e, yarı yarıyası ciddi yokuştu. Yani ağırlıklı olarak yokuş tırmandım. Özellikle bataryadaki değişimi görebilmek adına benim için tabii ki hayati derecede önemliydi bu. Ee, ilk yirmi kilometrede neredeyse ilk yirmi kilometrenin on beş kilometresi, on iki kilometresi e, Tamamen yokuşlu diyebilirim. Ve burada, e, yirmiye otuz dört gibi bir kayıp oldu. Yani yirmi kilometre gittim ama menzilimden otuz dört kilometre eksildi. Daha çok düzlediğim zaman bu oran tabii ki biraz daha iyileşiyor. Kağıt üstünde yüz elli kilometrelik bir maksimum şehir içi menzili var. Bence bunu yakalamak pek mümkün değil. Özellikle İstanbul gibi bir yerde. Ama, e, sürekli deniz kıyısında dümdüz bir yerde kullanıyorsanız, minik bir kasabada kullanıyorsanız, çok fazla eğimin olmadığı bir yerde kullanıyorsanız bu rakamları yakalamak bence mümkün. Örneğin şu anda, e, City modunda rampa tırmanıyorum ve, e, rampa eğimi de hiç de fena sayılmaz. City modunda elli sekiz elli dokuz çok rahat bir şekilde, e, tırmanıyor. Mesela gaza biraz daha güç verdiğim zaman altmış, ivmelenmeye devam ediyor şu anda. altmış üç altmış beş. Motor gerçekten güçlü. Bunu ben size net bir şekilde söyleyebilirim. Yani verdiği geri bildirim iyi. Eco modunda da bu rampayı tırmandım. Eco modunda elliyi geçmiyor. E, tırmanabilme yeteneği. Ama City moduna aldığım zaman elli, altmış, yetmiş gayet istekli bir şekilde gidiyor. Ben genel olarak motorların bu şasiyle, e, kombinasyonunu beğendim. Yani güçlü ve spor modda, şimdi size onu göstermek istiyorum. Hatta fazla güçlü diyorsunuz. Yani bayağı çünkü böyle etki ediyor. Şimdi mesela otuz yedi ile gidiyorum. Bir aralık bulup hemen şöyle bir ani gaz tepkisi vermek istiyorum. Mesela hemen şöyle geçeceğim sağ tarafa. Şimdi şu an otuz beşte gidiyorum. elli, altmış, yetmiş, yetmiş beş gidiyor, seksene falan çıkıyor yani. City, yani City modu ile ekonomi modu arasından sporta geçince bayağı böyle, e, performans otomobili kullanıyormuşsunuz gibi oluyor yani. Keyifli. Güzel. Ben yine eko modu alayım da sonuçta İstanbul'dayız. Maksimum menzil bizim için daha önemli. Şu an bataryalarım yüzde altmış iki oranında kaldığını gösteriyor ve doksan kilometre menzilim var. Gayet normal. Yani kabul edilebilir bence. S sıfır dördün bence o size bahsettiğim performansını beğeniyorum kısmı daha çok ağırlık avantajıyla alakalı. Çünkü, e, bataryaların toplamda dışarıda da bahsettiğim gibi yani seksen iki kilogramlık bir bataryamız var. Geri kalanı kendi ağırlığının bir araya gelmesiyle ve yani dört yüz dört yüz elli kilogramlık toplam bir mikro otomobil var karşımızda. E, e, güç olarak baktığınızda yani maksimumda patlayıcı gücü otuz beygir olan bir otomobilden bahsediyoruz. Yani güç ağırlık dengesi hiç fena değil böyle bir otomobil için. O yüzden o size, e, verdiği performanstaki bence en büyük etmenlerden biri yani hafif olması. Yani bunun, e, yedi yüz sekiz yüz kilogram olması bunun performansını çok ciddi etkiler. Ya sıfır yüz değerinden ziyade bu otomobillerde sıfır elli, sıfır kırk, sıfır otuz o ara hızlanmalardaki ihtiyacı karşılaması için bu rakamlar veriliyor biliyorsunuz. Yani sıfır elli değeri de yaklaşık beş saniye bandında, beş beş buçuk saniye bandında deneyimledik biz bu otomobilde. Yani o da makul yani, çünkü kaçışlarda falan böyle ani geçmek istediklerinizde, e, beklediğinizi veriyor ve insanlar şaşırıyor çünkü hani alışmamışlar böyle. Genelde bu tip otomobillerde böyle güçleri, ani patlayıcı oranları görmeye alışmamışlar. E, bir anda ivmelenince böyle ne oluyor falan diye bakıyorlar yani. E tabi dikkat de çekiyor. E, en büyük artısı da bence işte Çin'den gelmiyor oluşu olacak S sıfır dördün. Yani o vergi tarafında biraz avantajı olacak. Ama yani sürüş tarafındaki avantajları ne diye sorarsanız şimdi tabii ki yürütme maliyetleri çok avantajlı. Yani, e, iki yüz yirmi volttan şarj oluyor bataryamız. E, sıfırdan yüze yedi dokuz saat olarak verilmiş batarya dolum süresi. on beşten seksen, seksen beşe de yaklaşık beş saatte geliyor. Ya bunlar tabii ki yani yine şey gibi düşünebilirsiniz. Yani hızlı şarj olmadığı için akşam evinize gittiniz, prize taktınız, sabah aldınız gibi düşünebilirsiniz full şarjda. O yüzden o, o tipte bir kullanımda anca bir sonuç alabiliyorsunuz, mantıklı bir kullanım alabilirsiniz. Batarya ve menzil tarafını konuşuyorken özellikle sorduğum ve tabii ki sizin de çok merak ettiğinizi düşündüğüm bir noktanın da hemen cevabını vereyim. Bataryalar nereden geliyor, kaynağı neresi ve batarya ömrü? Bunlar da tabii ki bir elektrikli otomobil satın alacak kullanıcının, e, en çok merak ettiği, en çok baktığı noktalar. Çok hak veriyorum çünkü batarya bu tip otomobillerin en pahalı komponentlerinin başında geliyor. Şimdi bataryamız Samsung'dan geliyormuş. E, Silence ekibinin verdiği bilgilere göre yani kaliteli bir bataryamız var. Kaliteli bir hücre tedarikçimiz var. Bu güzel. E, batarya performansı konusuna baktığımız zaman burada fiyat da alabiliyoruz. Çoğu marka vermeyi tercih etmiyor. Bence bu da güzel. Bu aşamada, aşamada bile fiyat alabiliyor olmamız güzel. Bu otomobilde batarya yüz bin kilometrelik bir, e, döngüde yaklaşık yüzde on beş, maksimum yüzde yirmi oranında bir performans kaybı yaşıyor. Yani siz yüz kilometre yaptığınız andan itibaren bu da yaklaşık böyle bin kere şarj etmek gibi düşünebiliriz. Döngüsünü bin düşünebiliriz. Ee, yüzde on beş, yüzde yirmi bandında bir kayıp aralığı veriliyor. Ve yüz bin kilometrenin ardından ama yüzde seksen de bence, yani en kötü senaryoda yüzde yirmi kaybettiğinizi düşünürseniz yüzde seksen de çok kötü bir aralık değil. Ama yüzde yetmişten sonra artık böyle bataryayı değiştirmek isteyebilirsiniz bence. Bataryanın maliyeti ne kadar derseniz bir batarya modülü yaklaşık beş bin euro şu anda bedelle geliyor. Yani otomobilin on beş bin euroluk bir fiyatla geldiğini düşünürseniz bu versiyonda üçte birlik fiyatını neredeyse bataryaya ödüyorsunuz. Bu da tabii ki büyük bir kalem, takdir edersiniz ki. Yani bunu da ama en azından alabiliyoruz. Yani bu otomobili alacaksak kullanacak kişi böyle bir maliyetin olacağını biliyor. Bu bilgiye sahip olmak da bence ayrıcalık. O yüzden teşekkür ederiz Silence.
Tabii ki bu kadar konuştuk. Fiyatını da soracaksınız. E Ozan Bey böyle anlattın, konuştun, iyi hoş da bunun fiyatı nedir bakalım diyeceksiniz. Pamuk eller cebe tarafı. Türkiye'de otomobil konuşmak, fiyat konuşmakla birlikte işin içerisine girince arabesk müziğe dönüyor biliyorsunuz. Böyle bir anda kederlenmeye başlıyorsunuz yani. Ee, S sıfır dört için şu anda e, Türkiye fiyatı yok çünkü bu otomobil henüz Türkiye'de satışta değil. Ekim gibi Türkiye'ye getirmeyi planlıyor. Doğan Trend Otomotiv çatısı altına geliyor biliyorsunuz Silence. Tıpkı Suzuki'de olduğu gibi. Ve Ekim-Kasım aylarına geldiğinde o dönemki ekonomik dinamiklerle tabii ki e, daha belirleyici olacak. Biz bunu yurt dışı üzerinden konuşursak bu nasıl şu anda derseniz e, on beş bin euro civarında şu anda içerisinde bulunduğum versiyonun çift elektrik motorlu, e, çift bataryalı kombinasyonun bir bedeli var. on beş bin euro civarında. E, bunun ileriki süreçteki yansıması ne kadar olur onu hep birlikte göreceğiz. Vergiler, işte kur dinamikleri falan ama e, Avrupa'daki bir avantajı da bu otomobilin kiralama yöntemiyle de satın alınabiliyor olması. Yani siz bunu on bin euro verip bataryasız olarak da alabiliyorsunuz. Ve Silence'ın batarya değişim istasyonlarına işte abonelikle, e, aylık, yıllık aboneliklerle ödeme yaparak bataryanızı gidip oradan doldurup batarya bittiğinde bataryayı bırakıp yeni bataryanızı alıp devam edebiliyorsunuz. Bence bu da güzel bir hizmet ama Türkiye için şu an pek mümkün değil. Hem operasyonel olarak hem de kullanıcı olarak bence uygun değil. Yani şu an sadece batarya ile birlikte satılacak bu otomobil geldiğinde ve tek versiyonuna gelecek. Ve üst versiyonun gelmesiyle birlikte burada yedi inçlik bir multimedya ekran da göreceğiz. Daha zengin şeyler de göreceğiz. Donanımlar da göreceğiz. O yüzden yani biraz da bu otomobilin çehresi daha değişmiş, daha dolu şekilde sokaklara çıkacak. Yani şu an içerisinde bulunduğum prototip versiyonun biraz daha iyisini göreceğiz. Siz de göreceksiniz. Ve tabii ki fiyatla birlikte satış adetlerini ve diğer dinamiklerini de geldiği dönemde almış olacağız. Şimdilik benim de aslında çok fazla vaktim yok. Ee, otomobili bir an evvel teslim etmem gerekiyor. Aklıma gelen böyle bu ilk sürüşte sizlere yansıtmak istediğim, bende bıraktığı ilk intibalar bu şekilde S sıfır dördün. Yine tabii ki sorularınız olursa lütfen bunları aşağıda yorumlarda benimle paylaşmaktan geri durmayın. Ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın lütfen. Önümüzdeki süreçte yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.